Timsah adam. Jim ve Semi'nin peşinde.
Ah, tembel tenekeden hiç farkın yok senin. Ah!
Unutmayın, timsah adam direkt sihre karşı dirençlidir.
O zaman biz de direkt olmayan sihirle hallederiz. Flora, onu savunmasız yakalamak için şu tarafa git.
Olduğun yerde kal timsah.
Siper alın, bunu biz hallederiz. Tekna, hayır.
Ne oldu? Beni ıskaladı mı?
Sanki bizi bekliyor gibi. Belki de takip etmemizi istiyor.
Yolun sonu timsah adam.
İyi iş çıkardın Flora.
Bu onu bir süre idare eder.
Belki de etmez. Kaçıyor. Yakalayalım.
Eğer şifre değilse o zaman ne olabilir? Takım yıldızı mı? Aa, ama hangisi?
Aa, Miusa, merhaba.
Ha?
Yıldızlara bakmak için iyi bir zamanlama değil. Acil olan işler var.
Bence bu bir harita. Ama gökyüzü haritası değil. Başka bir ünlü yere ait olabilir. Ve oraya gitmemiz gerek.
Ah, harika bir iş çıkardın Miusa. En ünlü yıldız haritalarıyla karşılaştırmaya çalışacağım. Aa, Hollywood. Vay canına, şuna bakın. Yıldızların evleri turlarına katılmayı hep istemişimdir. Ah, şurası Brad'in evi. Aa, şurası da Jay'in.
Ah, yanlış yıldız haritası Stella.
Diğerlerine bakalım. Bunlar dünyanın büyük şehirlerinin haritaları.
Evet, bakalım eşleşen biri olacak mı?
Londra değil.
Roma'da değil.
Aa, mükemmel eşleşti. Paris'miş.
Her yıldız ünlü bir anıta doğru gidiyor.
Ah, Paris.
En parlak yıldız. Gideceğimiz yer burası. Notre Dame Katedrali.
Oraya gidince Matt'i bulacağımıza eminim.
Bravo, harika, çok güzeldi. Olağanüstü.
<laughs>
Çok güzel.
Ah.